11C sınıfı geometri üçgende açı çalışmalarına devam edelim arkadaşlar. Burası x ise burası x'tir elbette. Okuyalım. ABC bir üçgen AD açıortay AB eşit AD. Tamam. DE eşit EC olduğuna göre x kaç derecedir? Bura x, bura x ise burası 2x'tir. Doğru mu? Tamam. Buraya da ben tutuyorum. A diyorum. Buraya da A diyorum. A artı x midir şurası? A artı x. O zaman burası da A artı x'tir. O halde ABD üçgeninde 3A artı 2x neye eşit? 180'e eşit. Tamam. Şimdi öte taraftan büyük üçgene bakalım. 3A artı 2x 180. Oradan da aynı. Dur şimdi. Şu yıldızlı üçgene bakalım. Evet. 2x artı A. 2x artı A kaça eşit? 100'e eşit. Çünkü hani 80 burada kala kalmış. Öyle değil mi? Hani oradan düşün. Ben bunları taraf tarafa çıkartsam 2A eşittir 80. A eşittir 40. A yerine yazarsam 2 kere 40 80.
X 30 olur.
80, 100. 3 kere 40 120. 2x 60'tır. O zaman x de 30. Tamam, pardon. Ben orada ufak bir şaşırdım yani. Anlaşılmayan bir yer?
Yok.
Yok. Şimdi MNP bir üçgen. MK eşit KN eşit PK. Tamam. X, Y, Z tamam. Tamam, soru kolaymış ya. Burası X, burası Y, burası Z. 2x artı 2y artı 2z eşittir 180 ise x artı y artı z 90. O halde x artı y artı z 90. MNP bir üçgen. Tamam. MP eşit KP, MP eşit KP eşit KL miş. Tamam. Açılar da var. Eşit açılar var. K ile P gördüm. Tamam. 54'ü de gördüm. X kaç derecedir? Şimdi 54 ise burası kaç derece? 54. Tamam. Şurası 72. Aferin. 54, 54, 108. 180'den 108 çıktı. 72. Buraya A desem. Buraya A desem. Bak bak. A artı X. A artı X eşittir. A artı 72'dir. A'lar gider. X eşittir 72 arkadaşlar. Demek ki X 72'dir. Soru bitti.
ABC bir üçgen. BD iç açıortay, AD dış açıortay. 50, x kaç derecedir? Arkadaşlar şöyle bir kural var. Ben size onu hatırlatayım. Üçgende iki tane iç açı varsa üçüncüsü de açıortaydır. Bak bir daha söylüyorum. Bir üçgende iki tane açıortay varsa bura açıortay, bura açıortay diyelim. Şu üçüncüsü de açıortaydır. Yani şununla şu, şununla şu eşit. Böyle bir kural var. Bunu biraz sonra kopyanıza yazmanızı rica ediyorum. İki tane açıortay varsa üçüncüsü de açıortaydır. Böyle kodlayın. O zaman bak şimdi. Bu C'yi uzattım. Şurası kaç dereceymiş bu durumda? 50. Burası kaç derece? 80. O zaman x 40 derecedir. Şimdi bak ben onu uzun uzun anlatacağım x'in kaç derece olduğunu. İyi düşün. Burası A, burası A, burası B, burası B. Şimdi A artı x kaça eşit? A artı x. Aferin. A artı x B'ye eşit. Doğru. Şimdi 80 artı 2A neye eşit?
50'ye mi?
Bak iyi düşün. 80 artı 2A 2B'ye eşit. Bak iyi düşün. 80 artı 2A iki tane iç açı. Yani şu üçgene bakmanızı rica ediyorum. Bu üçgene baktığınız zaman iki tane iç açının toplamı bir dış açıdır.
Ha evet.
2B. O halde ben şimdi yukarıyı 2 ile çarparsam 2 ile çarp, 2 ile çarp, 2 ile çarp, 2B 2B eşit, 2A 2A'ya eşit, 2x de 80 eşit. Bu durumda x eşittir 40. Soru bitti. Arkadaşlar A açısı kaç derecedir diyor. Burası x, burası x, burası y, burası y'dir değil mi?
Evet.
İkizkenar üçgende taban açılar birbirine eşittir. 2x artı 2y 180'dir. 2x artı 2y 180'dir.
X artı Y 90.
X artı y 90'dır. Demek ki A açısı 90'dır.
Şimdi 70 x 2x KS eşit KN. Arkadaşlar o zaman burayla bura birbirine eşit mi? O zaman bura 2x olduğundan bura x bura x'tir. Bura x bura x ise 2x artı 70 180 180'e 70 çıktı 110 x eşittir 55 derece olur arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer. Bak x artı x artı 70 180'e eşit. Yani 2x artı 70 180'e eşit. 2x eşittir 110, x eşittir 55 elde edilir. Bu kadar. Şimdi TN eşit ML'ymiş. TN eşit ML. Tamam. Öbür üçünü de eşitliğini görüyorsunuz. MT, LP, PK. Tamam. 72 dereceyi de gördük. Tamam. Buna göre x kaç derecedir? Şöyle yapıyorum. Bakın. Burası A olsa, burası da A olsa. Bak şimdi. Şurası A mıdır? O zaman A artı A 2A mıdır? Peki bak şimdi. Ben diyorum ki MP ile MN birbirine eşit. Evet, bunu görebildiniz. O zaman bura 2A. O zaman A artı, evet 4A artı 72 180'dir. Doğru. 4'e böl A, 4'e böl 18, 4'e böl 45 değil mi? Bu durumda A eşittir 27 mi? A 27. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. Şimdi 27'miş burası. 27 artı 72 X'i vermez mi? O zaman 99 geliyor. Şimdi burada verilenleri okuyalım arkadaşlar. 3 eşitlik var. Gördünüz mü? Gördük. Sonra 2 eşitlik var. Gördünüz mü? Gördük. 70 x nedir? Bak şimdi. Burası A, burası A'dır. O zaman ters açıdan burada A'dır.
Sonra D2A olur.
Şimdi bak şimdi şunu söyleyeceğim. Bura 70 ise şurası 70'tir. Görebiliyor musun? O zaman A 35'tir. A 35 ise X de 145'tir. Bir daha anlatalım. Bir dakika, böyle olmadı. Baştan. Şimdi bu verilerden dolayı FC ile FD birbirine eşit olur değil mi? Burası 70 ise burası 70'tir değil mi? O zaman bura 35'tir. Burada 35'tir. O halde 180'den 35 çıkacak.
45. 145. Demek ki bu açı 145 olacak.